Evet arkadaşlar, bugün bir video çekeceğim. Bu videoda arkadaşlardan, yakın bulduğum kişilerden borç isteyeceğim. Bakalım bana borç verebilecekler mi ya da tepkileri nasıl olacak görmüş olacağız.
Evet buyurun.
Yakup nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Ya kanka senden çok böyle küçük bir şey isteyeceğim.
İsteme.
Olduğu için.
Abi ben hayır kurumu muyum?
Ya Yakup dalga geçme, valla moralim çok bozuk.
Ha buyur söyle.
Yakup, Yakup şimdi e, benim bir bankaya borcum vardı, tamam ben onu ödeyemedim. Ondan sonra eve haciz kağıdı geldi.
Oha. <laughs>
İcra kağıdı geldi. Hangi kağıdın geldiğini bile bilmiyorum.
Bir göster. Gönder bak.
Ya Yakup göstermeye ne gerek var? Gerçekten borcum var, borcum.
Vallahi güvenmiyorum sana.
Benim bu borcu ödemem lazım ve bana iki yüz elli T L borç vermen gerekiyor.
Manyağa bak, iki yüz elli T L'lik senin hiç haciz gelmez.
Yakup yapılandırmış olduğum borcum vardı ve onu ödemedim.
Kanka ben sana güvenmiyorum.
Yakup borç verecek misin, vermeyecek misin?
Veremem.
Tamam kanka, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet, e, şimdi Mustafa Uç arıyor, hemen açıyorum.
Aa.
Alo.
Ha.
Mustafa abi nasılsın?
Sağ ol, sen iyisin, ne var ne yok.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Ya Mustafa abi sana çok ihtiyacım var.
Evet.
Mustafa abi benim bir ödemem var. Bana borç para verebilir misin?
Ne kadar?
Bin lira abi.
Ha, az bir şeymiş. Az işlere bakmıyorum.
<laughs> Mustafa abi bin lira çok acil ödemem gerektiği için seni aradım.
Bana çok şeylerle geleceksin.
Mustafa abi bak dalga geçme lütfen.
Yarın halledelim Allah'ın izniyle.
Mustafa abi çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Öpüyoruz efendim.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Mehmet ne yapıyorsun? İyidir ya, ben senden bir şey isteyeceğim de yanında kimse yok değil mi? Biraz özel. Ya Mehmet, ben sizin durumu da biliyorum. Bu evlilik hazırlıkları falan fistan. Şimdi benim çok... Ee, şimdi benim e, bir şeye ihtiyacım var. Yani biliyorum evlilik hazırlıkları falan borcum harcım çok.
Ama benim acil ödemem gereken beş yüz lira var Mehmet. Bana destek olur musun? Ben sana kısa süre içerisinde öderim.
Olur. Olur olur Bera. Sen bana IBAN'ını at, ben sana atayım.
Gerçekten. Ay çok teşekkür ederim Mehmet ya. Allah razı olsun senden.
Efendim?
Ya Yakup sen benimle niye dalga geçiyorsun kardeşim? Bak ben seni kendime yakın gördüğüm için para istedim. Ba- bana böyle davranma. Tamam güvenmiyor olabilirsin ama benim paraya ihtiyacım var Yakup.
Ne kadar kanka söyle hemen hesabını yap.
Ee, ya benim beş yüz lira ödemem gerekiyor ama iki yüz elli göndersen olur. iki yüz elliyi de başkasından alırım ben.
Dur kanala geleceğim birazdan.
Kanala geldiğinde mi söyleyeceksin?
Kanala geleceğim kanala.
O zaman mı parayı vereceksin?
Yok param yok ki.
Tamam kanka ya.
Kadir abi. Nasılsın? İyiyim abi, pazar pazar seni rahatsız ettim, kusura bakma ya. Abi sana çok önemli bir işim düştü. Yani yoksa aramazdım ben seni biliyorum.
Abi sende para vardır diye düşündüm de benim acil bin lira ödemem gereken bir şey var.
Evet.
Bana para verebilir misin abi borç?
Olur.
Gerçekten.
Ee, İBAN at.
Tamam abi. Allah senden razı olsun, maaşımı aldığı zaman şey ya da kesersin abi.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Benim beş yüz liraya daha ihtiyacım var. Bana borç verebilir misin? Yani beş yüz lira yoksa da iki yüz elli versen de olur.
Vallahi. Vallahi kanka yüz lira tek kalmış üstümde.
Tamam, tekin olsa verirsin, ben biliyorum.
Vallahi olsa biliyorum hani biz.
Ee, ödemem var, banka borcum var.
Kanka inan ben de çıkmak biraz zor. Yani ne diyeceksin?
El...
E, bak bugün ay kaçı? Hesabımda iki yüz lira vardı diyor. Yoktur. Bugün ön üçü yok kanka zor ya.
Çok mu zor?
O, Allah Allah. Ne ne, ne borcu bu?
Tamam. Ya banka borcu icra kağıdı gelmiş ya.
Kanka ne yapıyorsun? E, iyidir, şimdi ben senden bir şey isteyeceğim. Mehmet yanında değil değil mi? Ha.
Ya kanka benim çok acil bir paraya ihtiyacım var.
Evet.
Böyle beş yüz T L civarında ya ödemem gerekiyor.
Şimdi Mehmet'ten isteyeceğim olmadı, Merve'de de yok.
Bana beş yüz lira borç verebilir misin? Ben sana çok kısa süre içerisinde ödeyeceğim.
Tabii ki siz. Tabii olur, sıkıntı yok.
Gerçekten.
Evet.
Vallahi yoksa kalsın, ben başkasından istemeye çalışırım.
Gevezelik yapma, İBAN gönder.
Tamam.
Atam yarın gelsin.
Tamam kanka, çok teşekkür ederim Hasan ol.
Hadi rica ederim, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Ne kadar?
yedi yüz elli lira.
yedi yüz elli lira. Vallahi abisi şu an o kadar üzerimde yok.
Tamam abi. Ya abi benim bir acil ödemem gereken bir şey varmış. Ben onu unutmuşum. Şimdi eve icra kağıdı falan geldi.
Hı.
Onu acilen...
Abisi ayın altısında olsa olur mu acaba?
Olur abi, olur.
Tamam. Ayın altısında ben sana vereyim.
Tamam abi, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ne demek canım?
Kimse de moral kalmadı. Şimdi Sadullah'ı arayacağım.
Alo. Sadullah uyuyor muydun? Ya Sadullah, senden bir şey isteyeceğim. Sen maaşını beşinde mi alıyorsun?
Ya Sadullah, bana acil bin lira para lazım.
Hemen şimdi mi?
Sadullah iki gün içerisinde ödemem gereken bir şey varmış. Bana ka- kağıt geldi.
Tamam.
Halledebilir misin?
Tamam tamam.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı.
Ama sende para yoktu.
Efendim?
Hani sende para yoktu.
Maaş yapın göndereyim ben.
Maaşı ne zaman yatar?
Tamam. Teşekkür ederim.
Nasıl?
Çok kısa bir şeyde ödeyeceğim e, sana. Ee, hemen öderim yani iki gün sonra, üç gün sonra.
Yok canım, o önemli değil de hani miktar olarak soruyorum.
üç yüz.
Tamam, olur.
Ay Yağmur, çok teşekkür ederim. Hemen ödemeye çalışacağım sana, olur mu?
E, tamam canım, önemli değil.
Çok çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben de öpüyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım, bay bay.
Serdar abi nasılsın? İyi, sen ne yapıyorsun? İyiyim abi, televizyonda mısın? Allah kabul etsin abi. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Müsait misin? Yanında kimse yoktur inşallah.
Ya Serdar abi benim Serdar abi benim bir ödemem var, bir borcum var ve çok acil bir şekilde ödemem gerekiyor. Bana beş yüz lira lazım abi ya.
Göndereyim.
Efendim abi?
Göndereyim, göndereyim.
A- abi Allah senden razı olsun ya. Babam sıkıntılı.
Alo.
Çünkü babamdan borç istedim, ödeyemedim bana.
Alo.
Babacım nasılsın?
Valla neden uzanmışım?
İyi baba. Ya baba senden bir şey isteyeceğim ama
Söyle.
şimdi baba benim e, paraya ihtiyacım var.
Ha.
E, beş yüz lira.
Ha.
Çok acil.
Ha.
Baba anneye söyleme ki üzülmesin, tamam mı?
Ee?
Ödeyip yani ödemem var, onu ödeyip sana maaşımı aldığımda hemen vereceğim baba.
Neden getiremem beş yüz?
Baba patrondan istesen olur mu?
Yok.
Babaanneden istesek olur mu?
Babaannene sana işte.
Tamam baba, sen bir şey söyleme, ben ondan isteyeceğim, tamam mı? Babaanne benim şimdi e, beş yüz lira bir ödemem lazım. Para lazım bana. Bana borç verebilir misin babaanne, maaşımı aldığımda sana vereyim.
E vallahi iki yüz milyon para bende var. Verem.
Baban, babaanne onu değil, maaşını aldığında.
Ha maaşımı aldığı zaman.
Evet, ben sana vereceğim ama maaşımı aldığımda.
Tamam o zaman hani dedim böyle bu bir yemek millete yedirem o zaman kalsın.
Tamam babaanne.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ha sen şey dersen sonra verirsen o zaman yediririm.
Tamam babaanne.
Oldu.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Anneme bir şey söyleme sakın.
Hayır hayır.